Necm suresi 62 ayettir. Mekke'de takriben risaletin 5. yılında inmiştir. Sure adını 1. ayetinde geçen ve yıldız anlamına gelen Necm kelimesinden almıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kayan yıldıza yemin olsun ki, Arkadaşınız Muhammed yanılmadı, sapmadı, aldanmadı. O kendi heva ve hevesiyle konuşmuyor. ان هو الا وحي يوحى o, vahy bir başka bir şey علمه شديد القوى ذو مره فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى onu kendisine pek güçlü ve kuvvetli, o üstün akıl ve kemal sahibi olan Melek Cebrail öğretti. Melek kendi asli suretine girip doğruldu. İşte o zaman kendisi en yüce ufukta idi. Sonra yaklaştı ve iyice saptı. Öyle ki araları yayın iki ucu arası kadar veya daha az kaldı. O da kuluna vahyetmek istediği her şeyi vahyetti. Gözlerinin gördüğünü kalbi yalan saymadı. Şimdi siz kalkmış da onun gördükleri hakkında şüphe edip, kendisiyle münakaşa mı ediyorsunuz? وَلَقَدْ رَآهُ عِنْدَ سِدْرَةِ Onun bir başka inişini, Sidretül Müntehan'ın yanında görmüştür. عِنْدَهَا جَنَّةُ Me'va cenneti de onun yanındadır. İd o dem ki, Sidre'yi bir feyiz sarıyor, sardıkça sarıyordu. Basar ve Peygamberin gözü kaymadı, şaşmadı, aşmadı da. لَقَدْ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ Vallahi gördü. Hem de Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü gördü. اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّةَ وَمَنَاتَ الثَّالِثَةَ الْاُخْرَى Şimdi baksanıza şu La'ta, Uzzaya ve bir de şu geride olan üçüncüleri Menata. اَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ Erkek evlatlar size...

aslında bu putlar sizin ve atalarınızın uydurduğu kuru isimlerden boş lafızlardan başka bir şey değildir. Allah, onların tanrılıklarına delil olabilecek hiçbir şey indirmemiştir. Onlar sadece zanlarına ve nefislerinin heva ve heveslerine uyarlar. Halbuki onlara, Rableri tarafından uyacakları mükemmel rehber çoktan gelmiş bulunuyor. اَمْ لِلْاِنْسَانِ مَا تَمَنَّا ne o? İnsanoğlu kurduğu her hülyaya, içinden geçen her şeye nail olur mu sanıyor? <laughs> Hayır, öyle değil. Ahiret hayatı da, dünya hayatı da Allah'ın elindedir. Kime ve neyi vereceğini kendisi takdir eder. <laughs>

geçerli olması için izin çıkmadıkça, onların şefaatleri asla fayda vermez. <laughs> evet, ahirete inanmayanlardır ki, melaikeyi Allah'ın kızları iddia ederek, onlara kız isimleri takarlar. وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِنْ يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا Onların buna dair hiçbir bilgileri yoktur. Sadece ve sadece zanna tabi oluyorlar. Oysa zan, hakikat karşısında ne ifade eder ki? فَأَعْرِضْ عَمَّنْ عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا O halde bizi anmaktan, bu yüce kitabımızı dinlemekten uzak duran ve dünya zevkinden başka bir şey istemeyen kimseleri sen de bir tarafa bırak. ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِنَّ رَبَّكَ هُوَ اَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَب۪يلِهِ وَهُوَ اَعْلَمُ بِمَنْ Onların bilgi seviyesi ancak bu kadardır. Bildikleri bilecekleri budur. Senin Rabbin kimin yolundan saptığını, kimin doğru yolda yürüdüğünü pek iyi bilir. Vallahi ma semawati ve ma fi'l ard bima amilu ve Göklerde ne var yerde ne varsa hep Allah'ındır Böyle olduğu için sapanı ve doğru yolda olanı pek iyi bildiği yaptıklarını kaydettiği içindir ki, kötülük işleyenleri, yaptıklarının karşılığıyla cezalandırarak, iyi hareket edenlere de en güzel mükafatı verecektir. اَلَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ اِلَّا الْلَمَنْ اِنَّ رَبَّكَ وَاسِعُ الْمَغْفِرَةِ

aşikar hayasızlıklardan kaçınırlar. Senin Rabbinin mağfireti boldur. O sizi topraktan yaratırken ve siz annelerinizin karınlarında döl halindeyken mayanızın ne olduğunu gayet iyi bilir. Öyleyse kendinizi temize çıkarmayın, övünüp durmayın. Çünkü kimin Allah'ı daha çok sayıp, ona karşı gelmekten sakındığını o pek iyi bilmektedir. <laughs> Şimdi iyice dikkat edin şu sırtını çevirip uzaklaşana. Azıcık verip de sonra cimrilik ederek vermeyene. اَعِنْدَهُ عِلْمُ الْغَيْبِ فَهُوَ Bilgisi onun yanındadır da, onları kendisi mi görüyor? ام لم ينبا بما في صحف موسى وابراهيم الذي وفى الا تزر وازره وزر اخرى وان ليس للانسان الا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا أو <applause> <applause> ve o çok vefalı İbrahim'in sahifelerinde bulunan şu kesin gerçekler hakkında bilgi edinmedi mi ki, hiçbir kimse başkasının günah yükünü çekemez. İnsan, emek ve gayretinin neticesinden başka şey elde edemez. Bu gayretinin semeresi de ileride ortaya çıkacaktır. Emeğinin karşılığı kendisine tam tamına ödenecektir. Elbette son durak, Rabbinin huzuru olacaktır. O'dur güldüren ve ağlatan, O'dur öldüren ve yaşatan. وَاَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْعُنْفَى مِنْ نُطُفَةٍ اِذَا تُمْنَا وَاَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ هُوَ وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى rahime atılan nutfeden, spermden, erkek ve dişi çiftini yaratma, öldükten sonra diriltme, tekrar yaratma, ona aittir. İnsanı zengin, kanaat sahibi ve halinden memnun etmek de ona aittir. Müşriklerin taptığı, Şira yıldızının Rabbi de odur. Önceki ad milletini yok eden de odur. Semut milletini yok edip geriye hiçbir şey bırakmayan da odur. Daha önce Nuh milletini yok eden de o. Çünkü bunlar çok zalim, çok azgındılar. Altı üstüne getirilen Lut milletinin şehirlerini yerle bir etti. Onları ne azaplar, ne musibetler, neler kapladı neler. فبأي آلاء ربك تتمارى. أرتك أي إنسان هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة İşte bu peygamber de önceki rehberlerden ve uyaranlardan biridir. O yaklaşan kıyamet yaklaştı. O gelmeden ne zaman olacağını bildirecek, geldiğinde de onu giderecek Allah'tan başka kimse yoktur. Efe min hadal hadisi ta'cemuun ve tahhafun ve la tabkun وأنتم şimdi siz bu söze mi şaşırıyorsunuz? Hep gülüyorsunuz ama ağlamıyorsunuz. Üstelik kafa tutuyor, oyalanıyorsunuz. Haydi artık bırakın bu gafleti de Allah'a secde ve ibadet edin.